Evet.
Pkxd ama hata yaparsam video biter.
Hayır. Ya herkes mi ünlü oldu vallahi bildi.
Şimdi parkurda hata yaparsam video biter ama.
Hayır değil. Abi inanamıyorum ya. Dakika başı. Bilmiş olamazsın ya. Duydu duydu. Söylemeyecektim hiç. Evet, aferin sana. Hayır. Minecraft'tan değil. İki gözü var. Evet var. Türkçe konuşmuyor. Evet. Uçmuyor. Evet. Aa, bunu da bilecek. Yiyor. Ya Allah'ım evet ya. Ya bildi ya. Tralalala tralalala. İnanamıyorum. Gerçekten dinledi bu arkadaşlar ya. Vallahi dinledi ya. Hiç konuşmuyor. Tamam mı? Evet hayvan. Uçabiliyor.
Şimdi oyunumuza gidiyoruz.
Beyaz değil. Hayır.
Girdik. Şimdi hemen parkurlara gireceğim.
Evet. Hayır. Uçabiliyor dedik ya. Ya bildi bunu da bildi. Bombardiro krokodilo ya. Ya yeter sana ya.
Şimdi bir tane parkura gireceğim.
Ay dünya. Bir dominden gittiğimiz için aklına geliyor. Bambaşka bir şey söyleyeceğim. Gerçek. Yok. Evet bu arada. Evet.
Şunu oynayalım.
Uçmuyor Ayakkabı da giymiyor. Psikolojisi de takılmadı. Yeşil renkli de değil. Oyundan da değil. Gerçek tabii ki. Hayır. Evet. Evet. Konuyor tabii. Oyun yapımcısı değil. Üç gözlü. Aynen. Üç gözlü hayvan. Ünlü yani. Benim köpeğim olduğu için ünlü. Bir millet vekili mi? Hayır. Benim de esprili. Ünlü. Yem ile beslenmez. İnsan değil. Köyde içtikleri tabii ona geliyor mu? Hayır. Gerçek hiçbirini gördüm mü? Aynen öyle. Ben niye söyleyeyim ki? Gerçek hiçbirini sevmez. Dünya güzeli. Benim dünya güzelim. Evet de dünya Mustafa. Türk yaşında değil. Kanatları var. Sevgili hayvanlar. Ana ne?
Ama cinsi ne abi? Evcil hayvanın da cinsi ne? Zaten günlerin biliyorsun.
Arkadaşlar bu düzgün mü parkur mu?
Yönetmenin birinci hayvanı evcil hayvan.
Bakalım.
Ya Allah ya.
Bayağı düzgün bir parkur da ben bunu yapabilir miyim? 10 kere hata yaparsam. Hadi. Şu an 9 canım var.
Hadi bakalım. Gerçek evet. Türk. Tanıyor beni. Evet, 15 yaşından büyük.
Geldim şimdi. Hop. Ay! Aa! <laughs> Ölmedi.
Bunun kıyafetleri giyiyor.
Hayır, 8 canım kaldı.
Ne oldu? Kuş yaşalı. Evet var.
Ben zaten parkurları çok kötü yaparım.
Bazen.
Donuyor çünkü benim tablet.
Karakterin oldu.
Benim telefonla değil, tabletten oynuyorum ben.
Karakterin Spotify bir padişahı lakabına sahip mi?
Oh.
Hiç sanmıyorum. Karakterin bir çocukluk arkadaşı mı?
Bir dakika, bu sayılmaz.
Karakterin izlediği Forever filminden mi?
Şimdi hala 8 var derken 7 oldu canımız.
Hayır. Karakterin kalp dizisi ile alakası var mı? Hayır. Tomb Raider'dan mı? Hayır canım.
Oh, burayı da geçtim. Ya ben buraya yapabilir miyim ki?
Hayvancılık kulaklarına mı var? Hayır. Uzun kuyruklu da değil. Karakter seni doğurdu mu?
Hayır, 6.
Bilmiyorum. Karakterin senin bak anne mi çıkaracaksın?
5 canım kaldı.
Hayır.
Ya 4 kaldı.
Karakterin senin ailenin içinden biri mi? Evet. Karakterin birden fazla dil biliyor mu?
Ya 4 kaldı canım.
Evet.
Oh, 3 kaldı.
13 yaşında değil. Hiç hamile olmadı.
2.
Baba da değil. Çocuğu da yok. Ünlü mü?
1.
Kendine göre. Aslan Burcu değil.
Arkadaşlar.
2012 yılında albüm çıkardım. Hayır canım.
Niye ya?
Levzallah ne alaka?
Bir dakika.
Ne oldu bilemedim doktorik.
Oyunu 14'e bağladım.
Karakterimde çok romantik şeyler yapıyorum.
<laughs> Zaten kaybedeceğim belli.
Karakterim bana evladım var mı?
O yüzden 14'e bağladım.
Hayır.
13 şu an.
Çıplak içerik mi? Hayır. Evleneceksen geleceğim mi?
Ben böyleleri hiç yapamam bu arada.
Tamam. Kız. Oğlu yok.
12. Şu an 11.
Değil. Bir yanında.
14'ten nasıl 11'e geldim hemen ya? Bir saniye olmadı.
Evet. Senin annen ve babanın çocuğu mu?
Ya 10.
Evet.
Ya geliyordum. Böyle en sonlarda başarırken kaybetmek çok kötü.
Karakterin 95 doğumlu mu? Hayır. Karakterin One Piece'den evli mi?
O kadar uğraşıyorsun.
Hayır.
9 kaldı şu an canım. 8.
Karakter en son transfer mi oldu? Hayır. Karakterle beraber hiç romantik şeyler yaşadın mı?
7.
Hayır. Saç boyama Videosu çeker mi? Hayır. Perçemi saklı Ne saklıyorsun lan?
Hayır. Oh.
Kardeşimle yaşıtım.
Yenileceğim diye çok korktum.
Perçem birden fazla oyun videosu çeker.
Oh!
Perçem kullanımlarını eleştirir.
Oh! Sayılmadı. Bu arada benim kaç canım vardı?
Değil. Perçem sevdiği değil.
7'ydi herhalde. 6.
Discord Hakan'ın Halil filminden mi?
Bu sayılmıyor.
Hayır. Bu başına Hayır.
Hala 6 canım var.
Hiç konuşmasam dövme yaşamışım. Belki de yaşamışım.
Bu da sayılmıyor. Hala 6 var.
Severlerin ikiz erkek kardeşi yok. Au. Duydu. Duydu söyledik işte. Evet benim. Bana çok insanlar gerçekten böyle inanılmaz derecede
5. 4. Kaybedeceğim belli zaten. 3. Ay 5'teydim. Nerede?
Söylemeseydim işte bilmeyecekti ya. Duydu bitti bilmeyecektim.
3.
Bir sonraki videoda Akinator'u yenelim diyorsan yorumlara kimi sormanın gerektiğini lütfen yaz.
Lütfen yenilmeyeyim.
Ve en zor soruları soralım ve yok.
Bu da sayılmıyor. 3 hala. Ama en sonlarda kaybetmek
Hangi beğenmişsinizdir ve neyse eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoda
çok kötü bir şey yani. Kötü bir şey hissettiriyor. 3 can. <gasps> Oha, nasıl düşmedi? Havada uçtum az önce. Hayır. 2. 2 kaldı ya. Hayır.
Tek kullanımda pürüzsüz saçlar. OTC sağlıklı görünen saçları keşfet.
Hayır, 1.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sibel, kanalıma videoma hoş geldiniz.
Bu arada ben bir gün 3 tane video çekeceğim.
Bugün herkesin satın almak istediği güzellik aletlerine bakacağız.
Haberiniz var.
Eğer kanalıma yeni şekilde abone olup bana destek olduysanız da beni Instagram'dan takip edebilirsiniz.
Yok, bir tane video çekeyim. Şimdi de bugün ilk başladığım için bugün 2 tane çektim.
Şimdi satın almak istediğiniz güzellik aletleri nelermiş görelim. Önce almak göstereyim.
Arkadaşlar. Bugün 4 tane çekeceğim.
Bakar mısınız? Buradaki tarihinde çatlaklar kalmamış.
Ama bugün yeni başladığım için lütfen.
Gözü
Sonralardaki
dondurma şeklinde
günlerde bir tane çekeceğim.
görünüyor. O ne peki?
Burada şu an
Fırçası. Amazon'dan satın aldığım bir güzellik ürünüymüş.
canım bitti. Bitti arkadaşlar. Daha neredeyiz ya?
Aşırı sürdüğünüz buzlar. İleride uyandığım zaman pırıl pırıl eğer buz sürersem o sorunuma iyi geleceğini duymuştum.
Ya.
Bebek yan etkileri de olabilir. Bu da sanırım o yüzden. Bir de erimiyor mu burada? Buz mu eriyor?
Arkadaşlar.
Ha. Özellikle göz altları mor olanlar için buz iyi geldiğini biliyorum.
Bugünkü videom bu kadardı.
Benim göz altım morarmıyor.
Maalesef ki kısa bir video oldu.
O yüzden böyle bir ürüne gerek yok. Hiçbir şekilde kapı yapmışlar. Ne tatlı.
Çünkü şey oluyor arkadaşlar.
Dört şeklinde de inanılmaz.
Ben parkurları hiç oynayamadığım için böyle yapamıyorum.
Her öğünde saçımı boyayanlardan inanılmaz boyalı.
Parkurları, böyle parkurları.
İnanılmaz bir şey. Ama benim saçlarım siyah değil. Daha benim onları saçıma Şu gerçekten güzel.
Şimdi bugün 4 video çekeceğim. Yarın artık bir video, bir video çekmeye başlayacağım.
Söylemeden bahsedeyim. Kesinlikle böyle bir şeye ihtiyacım var ya. Çünkü o içinde hiçbir şekilde çok fazla Çünkü bunu kaynak olarak kullanmak için gerçekten muazzam.
Görüşürüz. Bye aşkolar. Ben niye buradan çıkıyorum ya?
Üstünü açamıyorsun.